Fransa'ya öğrenci vizesinin nasıl alındığını merak ediyorsanız ve hangi evraklarının gerekli olduğunu öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Ve abone olup takipte kalmayı unutmayın.
Fransa öğrenci vizesi. Fransız makamlarınca tanınan başlangıç formasyon veya eğitim özel veya kamu mesleki eğitim kurumlarında Avrupa Birliği İşbirliği Programı çerçevesinde asıl faaliyeti genel veya mesleki nitelikli bir eğitim veya formasyon olan üç aydan daha uzun eğitim almak için Fransa'ya gelen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının eğitim için uzun süreli vize talepleri Espace Campus France'de geçmektedir. Eğitim vizesi için talep gerçekleştirmeden önce kurum kayıt dosyası Campus France üzerinden onaylanmalıdır. Türkiye'deki Fransa Başkonsolosluğu'nun ve Fransa Büyükelçiliği'nin Fransa öğrenci vizesi için istenilen evraklar güncel olmalıdır. Son üç ay. Fransa öğrenci vizesi için gerekli olan evraklar: bir. Okunaklı ve dikkatlice doldurulmuş, tarih yazılmış ve imzalanmış P L formu. iki. Kriterlere uygun pasaport. üç. Kriterlere uygun iki adet biyometrik fotoğraf. dört. Planlanan kalış dahilindeki her günü kapsayan minimum otuz bin euro teminatlı sağlık sigortası. beş. Gidilecek üniversiteden alınan davet mektubu. altı. Türkiye'deki üniversiteden alınmış imzalı, kaşeli orijinal hibe teyit mektubu. yedi. Hibesiz olarak gönderilen kişi adına Türkiye'deki okul tarafından hazırlanmış katılım teyit yazısına ilaveten maddi durumu gösteren belgeler. Kişi maddi yeterliliğe sahipse konaklama masraflarının karşılamaya yeterli son üç aya ve kişiye ait bankadan alınmış ıslak imzalı kaşeli güncel hesap dökümü. Kişi maddi yeterliliğe sahip değilse masrafların aile veya sponsor olan kişi tarafından karşılanması durumunda masrafları karşılayan kişi adına hazırlanmış noter tasdikli taahhütname mektubu ve Fransa'da kalış masraflarını karşılamaya yeterli son üç aya ait bankadan alınmış ıslak imzalı kaşeli güncel hesap dökümü. sekiz. Başvuran kişiye ait güncel, imzalı, kaşeli orijinal öğrenci belgesi. dokuz. Türk vatandaşı olmayanlar.
Türkiye'den planlanan çıkış tarihine kadar geçerli ikamet tezkeresi. on. Son üç yılda verilen Fransa ve diğer Schengen ülkelerine ait vize fotokopileri mevcut ise. on bir. Vize başvurusu ücreti. Vize reddedilse dahi iade edilmez.